Herkese merhaba, ben Karma Astrolog Aynur Evcimen. Bilindiği üzere her gün yazılarımla sizlerle birlikte oluyorum ay döngüsüne göre. Hissiyat gelince de kolektif adına Dolunay ve yeni aylarda eril dişil enerji adına ilişki açılımı yapıyorum. Ama geçen 15 gün önce Başak yeni ayında çok hissiyat gelmedi. Çok açılım yapma gereği duymadım. Zaten uzun süredir enerjiler hemen hemen aynı şekilde ilerliyordu. Şimdi bugün dün gece gerçekleşen Koç Dolunayı sonrasında bakalım. Bu dolunay enerjisiyle birlikte ilişkisi olanlar için eril enerji, dişil enerji ne alemdeymiş bir soralım istedim. Şimdi hepiniz benimle birlikte niyet alın istiyorum. Niyet ettim ilahi kanaldan en doğru bilgiyi almaya ve sizlere aktarmaya ve anda şifa çalıştırılmasına, bu açılım boyunca da hem eril hem dişillerin tıkanıklıkların giderilmesi adına anda şifaya niyet ediyorum. İnşallah en güzel bilgileri alıp size aktarmayı Rabbimden niyaz ediyorum. Hadi bismillah. Önce eril enerjilerin kartlarını açalım. Bakalım ne durumdalarmış. Beylerimiz geçtiğimiz süre zarfında. Bugün de migrenim tuttu. Şu an beni görmüyorsunuz ama başım falan da gayet sarılı ama nedense bir hissiyat geldi. Hadi dedim kalk Aynur. İnşallah bana da şifa olsun, hepimize şifa olsun diye diliyorum. Bunlar da dişillerimizin kartları. Gördü, şuraya da saatimizi koyalım, süreyi aşmayalım. Böyle daha iyi oldu sanırım, değil mi? Elle çektiğimde kartlar yamuk duruyordu. Sonunda bir tripod edinebildim. Şimdi şunu son açacağım, gelecek kartı bu ilişkinin. Şimdi ilişkisi olanlar, evliler, uzun ilişkisi olanlar, sevgililer, nişanlar, yasak yasak olmayan diye tek tek bana sormayın. İlişki içinde olduğunuz kişi, aklınızdaki kişiyle ilgili niyet alın. Bu aklımızdaki kişiyle, bu ilişkisi olanlarla ilgili kısa bir süre önce baktığımız zaman eril enerjiler gayet kalbinde kendinden eminmiş. Zihinlerinde de partnerleriyle tamamlanma yaşıyorlarmış. Fakat hareketlerinde, hal ve hareketlerinde, davranışlarında bir uykusuzluk, bir kendini bilememe, ne yapacağını bilememe durumu varmış. Nedenmiş diye soralım. Neden kendilerini bilememişler?
Ne düşünmüşler? Suçluluk duygusu, evet. Partnerlerimiz niye bize garip davranıyor? Suçluluk duygusu içinde olmuşlar arkadaşlar. Dolayısıyla size karşı garip davranışlarda bulunmuş olabilirler. İçine baktığım süreçte bunu toparlamaya gitmiş olsalar da zihnen ve görünürde yine de kalben bir uzaklaşmaları görünüyor şu an Koç dolunayı ile birlikte. Bunun sebebi ne? Niye duygusal olarak uzaklaşmışlar? Bakın, koşullanma. Şöyle olursa böyle olur. Biraz egoist davranmışlar. Aynı zamanda çocuklar varsa, yani çocuklarla ilgili problemler kaynaklı da fikir ayrılığı yaşamış olabilirsiniz. Partnerin çocukları ya da evliyseniz kendi çocuklarınız bir şekilde duygusal olarak çok ihtiyaçları varken kendileri de noksanlık dolayısıyla küskünlük enerjisine girmişler. Önümüzdeki süreçte bir denge uyum içine girecekler hal ve tarz olarak da, fakat zihinlerinde yine bir mücadeleleri olacak. Ama kalplerindeki sevgiyi yeniden inşa edecekler. Yani duygusal olarak toparlanacaklar. Burada da politik olmaları gerekiyor. Bakın, yani bu mücadeleyi bırakmak için biraz yerine göre davranmayı öğrenmelerini gerektiğini söylüyor sistem onlara. Peki bu eril enerjiler size bir şey söylesin o zaman. Bakalım ne söylesin. Bir şey duyalım onlardan. Sen bana büyü mü yaptın, seni düşünmeden duramıyorum. Benim kendini adama ve bağlılık sorunlarım var. Dahası ciddi bir ilişkiye hazır değilim. Birlikte vakit geçirmekten keyif alsam da verdiğim sözleri tutmadığımı tutamadığımı biliyorum. Özür dilerim. Yani özür enerjisi içindeler arkadaşlar. Bu eşiniz de olabilir, fark etmez. Aslında size olan sevgileri şurada da bakın toparlanacak. Ama yine de bunu tam istedikleri gibi gösteremeyebilirler. Yalnız bunu dinlerken şu an aklımdan geçti, söylemem gerek. Boşanma aşamasındasınız, ayrılsınız falan, onlar için geçerli değil. Normal giden hafif aksaklık olan ilişkiler için bahsediyorum. Onlar için ayrı arafta olan ilişkiler açılımı yapacağım. Bu ilişkisi olan da hafif böyle limoni ne olduğu belli olmuyor diyen kişiler, dişil enerjiler, sizlere baktığım zaman kandırıldığınızı düşünüyorsunuz. Bir mahzunluk var, dengeye gelmeye çalışıyorum diyorsunuz. Bundan sonra benim dediğim olsun, akıllı davranmak istiyorum. Tamam, bu ilişkiden memnunum, iyisiyle kötüsüyle tolere ediyorum. Ona sadık kalıyorum. Ondan sonra her şekilde tutuyorum, bırakmıyorum. Fakat çok yoruldum, kandırıyor mu beni? Önümü göremiyorum. Bıktım artık bu mücadeleden. Artık mutlu olmak istiyorum dediğiniz bir aşamaya gelmişsiniz.
Peki siz niye kendinizi böyle güçsüz hissediyorsunuz? Erginlik, büyüyorsunuz arkadaşlar. Artık yani büyüyorsunuz derken şöyle, aşkın o gözünüzü kör eden hali bitmiş. Bundan sonra biraz daha mantıklı büyümüş. Yani bu ilişkinin bana katkısı ne dersiniz? Bakın bu hem evlilik hem ruh yolculuğu kartıdır. Ruhsal tekamülünüzde size hizmet ediyor her ne oluyorsa. Bu kazananı belli olmayan savaşı neden veriyorsunuz diye soracak olursam yine olgunlaşma ve bunu tek başınıza vermeniz gerekiyormuş. Her ne kadar eril enerjiye ulaşamıyorum, neden böyle oluyor diye soruyorsanız bu tek başınıza vermeniz gereken bir yolculuk süreci. Yolculuğun bu süreci böyle arkadaşlar. Biraz tek başına meditatif bir şekilde kalmanız iyi olur. Peki bu ilişkinin geleceğine, bakın her iki tarafta akıllanıyor. Özellikle sonu açtım. Gelecek kartını, kılıçası, akıllı başlangıçlar yapılabiliyor. Peki bu durumda adım atamama sıkıntısı varsa dişiller adım atsın mı? Eriller mi adım atsın? Tabii ki eriller adım atsın. Dişil enerji beklesin mi? Ani hareketlerde bulunabilirsiniz. Dikkat edin, fevri harekette bulunmayın dişiller. Çok da sinirlisiniz, çok da özlem içindesiniz. Aynı evde bile olsanız. Libidinal enerjiyi de gösterir. Çok da sabırsızlanıyorsunuz. Fakat eriller beklemede küçük de olsa bir adım atacaklar. Dolayısıyla acele etmeyin diyorum ben. Peki adım attıklarında ne söyleyecekler size? Gördünüz mü? Benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve sevginle özdeşleşmemi sağlıyor. Biraz bekleyin arkadaşlar. Eriller kendine gelecek. Peki siz ona ne diyorsunuz bu süreçte? Oo, bir şey mi dedin? Duymuyorum seni. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyorum ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum. Hah, bu iyi arkadaşlar. Biraz kendiyle o da baş başa kalsın sizde. Peki gelince ne diyeceksiniz? Bakın. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir. Zaten 8'den güç kartına gider. Dolayısıyla gücünüzü toparlamanız için biraz kendinizle kalın. Korku enerjisi çalıştırmayın diyorum ben. Ve Rumilerden birer tane kart istiyorum şifa niyetine. Eril dişil enerjiye, bir de bu ilişkiye. Bir şeyler söylesin bakalım sistem. Şifa anda çalışsın inşallah. Önce eril enerjilere bir şey söylesin. Gördünüz mü? Kupa altılısı, kupa altılısı. Dişil enerjinin kartına, son kalp kartına karşılık verecek eril enerji. Ruh, yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur diyecek. Ve kavuşmak için sizin ruh eşi olduğunuzu, ruh ikizi olduğunuzu, bütün çözümlerin sizde olduğunu anlayıp tamamlanmaya gelecek. Peki size bir şey söylesin.
Bunu fark edecek. Azize, gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir. Çok kendinizi açık etmeyin diyor. Şuradaki hareketi tamamlıyor bu da. Yani bırakın biraz kendinizi geri çekin, biraz gizeminizi koruyun. Karşı taraf da o ilkel egosu, av avcı kimliği itibariyle biraz kendini böyle eril eril hissetsin ve gelsin arkadaşlar. Bir müsaade edin özlemesine ve gelmesine diyorum. İnşallah anda şifa çalışsın. Bakalım. Bundan çekmek istemedim. Son bir kart çekiyorum bu ilişki için genel olarak. Dinarların içi olanı, neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Ben aldım, kabul ettim arkadaşlar. Siz de alın, kabul edin inşallah. Koç dolunayıyla korkularımız, yargılarımız, travmalarımız, atalardan ve eskilerden gelen şifalanmaya ihtiyacı olan bütün kemik duygularımız, düşüncelerimiz şifalansın diyorum inşallah. Beni buraya kadar dinleyen herkese şifa sonsuz bir şekilde aksın Rabbimden. Ben de kanallık edeyim. Ben çok mutlu oldum. Harika bir açılımdı. Biliyorsunuz çok aşırı uzatmayı, laf kalabalığını sevmiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok kalp.